Hiçbir şey aklıma gelmiyor ya. Aa, ne haber Ayşegül, ne haber Selim, ne haber Cenk?
İyi Ceren'cim de Cenk yok.
Aa, ya ağız alışkanlığı işte canım. <laughs> Ya Ayşegül, okul gazetesine yazacağız bu hafta, bir fikrin var mı?
Aa yok.
Haber mi lazım?
Hmm.
Alın size haber. Canım.
Bu ne ya? Rüyayı gören şapur şupur öpüyor.
Ha.
Görüşürüz. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Canım, gel.
Selim, benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Nasılsın? Ay, yerim ben seni.
Ayşegül tut beni yoksa ben de öpeceğim.
<laughs> Canım.
Selim, bir dakika.
Ay şu tatlılığa bak.
Rüya, gel.
<laughs> Ay çok tatlı.
Rüya, ne yaptın sen?
Söylersem kızacaksın.
Tamam, kızmayacağım, söyle.
<laughs> Öp beni arkadaşım sihri yaptım.
Ne? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Hani kızmayacaktın?
Ya sen onu bırak, nasıl yaparsın bunu?
<laughs> Çok basit. <laughs> Elini böyle kulağına gö...
Aa, yapma, bir gören olacak. Ya niye yaptın onu söyle.
Ya çünkü dün arkadaşlara çarptığım zaman benim hakkımda ne düşündüklerini anladım. Kimse beni sevmiyor. Kimse yanımda oturmak istemiyor. Kimse yanımda dolaşmak da istemiyor. Ben de böyle bir sihir yaptım. <laughs> Ama işe yaradı ha. <laughs> Herkes beni seviyor. Herkes beni öpüyor.
Ama bak Rüyacığım, arkadaş edinmenin yolu bu değil.
<laughs>
Yani insanların bir şeyleri paylaşması lazım arkadaş olmaları için. Ne bileyim yani arkadaşlık böyle bir öpücükle falan olacak bir şey değil. Emek ister, özen ister, ilgi ister.
Ya da kısa yoldan sihir ister. <laughs>
Yavrum ne yapıyorsunuz? Ne bu gürültü? Ha? Ben içeride istikbalinizi düşünüyorum. Tuvalet kağıtlarını, doğal gazları hesaplıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Lak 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 çene. Kız, ne cicisin sen? Dur bakayım bir öpeyim seni. Aferin. Hadi yavrum. Güzel güzel konuşun. Hadi.
İşte ben de onu diyorum sana.
Ama...
Dur bakayım, dur sana kanım kaynadı. Gel. Gel. Oh. Hadi güzel güzel. Hadi.
Aa hocam, kaleminiz ne kadar güzelmiş öyle.
Ha, e, baba yadigarı.
He, altın kaplama galiba.
E, baba yadigarı.
Yürü.
Bak Rüya, bu sihri hemen ortadan kaldırıyorsun. Arkadaş edinmenin yolu öpücükten falan geçmiyor, tamam mı?
Tamam, iyi tamam peki.
Hı, güzel. Ve de okulda sihir yapmak yok, tamam mı? Hadi bakalım derse.
Okulda sihir yapmak yok.
Hı hı.
Ve arkadaş edinmenin yolu öpücükten geçmiyor.
Güzel. Hadi bakalım şimdi derse.
Aa Berna bak, okulun kapısına kim karşılıyor bizi? Hatırlıyor musun? Bir zamanlar şeker kız kendi vardı.
Hı hı.
Eh, bu da sakar kız kendi. <laughs> Ve de böyle yalnız kalmaya mahkum kendi. <laughs>
Ya yalnız Tuğçe bayıldım bluzuna.
Ay canım çok sağ ol. Ya vallahi tam indirime giriyordu. İndirime girmeden son anda gidip yetiştim.
Hmm.
Tam dört yüz milyon verdim. Hı hı.
<laughs> Demek ki arkadaş edinmenin yolu nereden geçiyormuş? <laughs> Pahalı kıyafetlerden.
S. Sen de şimdi. Oo. <laughs> A. Ha? Oldu mu?
Günaydın çocuklar, günaydın.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Hocam.
Hocam hayırdır, pek neşelisiniz bugün.
Yavrum nasıl neşeli olmayayım ya, nasıl neşeli olmayayım? Yok efendim, okulun tuvalet kağıdı bitmişmiş de. Yok efendim, yemekhanede patatesten başka bir şey kalmamış da. Yok efendim, okulun doğalgazı kesilmek üzereymiş de. Aman! Ya bunların hiçbiriyle artık uğraşmama gerek yok. Allah!
Hocam, ben böyle ders boyunca ağırlık kaldıracağım. Kusura bakmazsınız umarım. Hani karate hocam dedi ki sadece adam döveceğin zaman bu ağırlıkları ellerinden bırak dedi.
Ya.
E, ona da daha birkaç gün var.
Tamam yavrum, sen de bırakma yavrum.
E bir de ders boyunca parmak kaldıramayacağım size. Kusura bakmazsınız artık.
Sanki daha önce çok kaldırıyordun. Ne ders olduğunu sorsam onu da bilmezsin.
Hocam, e, ben de izninizle bu kuş tüyü yastığa yaslanacağım. Çünkü bu bluza dört yüz milyon lira verdim. E, sırada aşınmasını istemem. Ay, hocam, inanır mısınız? Bu bluzun bir eşi benzeri daha yok Türkiye'de.
Ay, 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 hocam çok pardon, çok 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 özür dilerim hocam. Ay, ya geç kalınca böyle hızımı kontrol edemedim.
Sanki zamanında gelsen kontrollü oluyorsun.
Aa.
Ne? Hayır olamaz. Aa, benim bluzumdan giymiş.
Tuğçe çok fena kazıklamışlar, senin haberin yok.
Hayır olamaz. Ben bir tek fiyat konusunda kazık yerim. E zaten onu bilerek yerim. Ya Avrupa Tüketici Hakları Mahkemesi'ne başvuracağım. Nasıl yaparlar bana bunu? Oh, oh. Sen ne kadar verdin bu bluza?
Ee, Ay, yirmi lira.
Ay of, nasıl rahatladım. Ben dört yüz milyon vermiştim.
Aa, onlar ne? Alabilir miyim?
Ha, oh, oh, oh.
Ay.
Ay, Rüya, Rüya Hanım, çok sakin şekilde onları bana verin. Tamam. Çok sakin. Önce biri.
Tamam.
Tamam.
Buyurun.
Evet.
Ay, çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Ay.
Onu ben alayım ya. Yavaş. Çok yavaş.
Çok özür dilerim.
Sen gülme. Ya da gül. Gül. Cuma günü görürsün. Son gülen iyi güler.
E, pardon canım. Ne olacakmış cuma günü?
Görürsün. Hayır. Lütfen. Lütfen.
Ya bu kaşarlı tostun içinde kaşar yok galiba. Oğlum sen gene iyisin. Benimkinde tost ekmeği bile yok. Oğlum kantin batıyor galiba ya.
Ayşegül, okul gazetesine bununla ilgili bir haber yapalım mı? Okulumuz batıyor mu?
Çift kaşar tost tarihe mi karışıyor? Tek kaşar tost karneyle mi satılacak? Aman tanrım.
Karnesinde zayıf not olan kaşarlı tost alamayacak mı?
Olamaz. <laughs>
<laughs>
Ne o? Patronunuz sizi işten mi çıkarttı? Dolaşıyorsunuz aylak aylak.
Yo.
Kendisi öğlen tatilini karate kursunda değerlendiriyor.
Ha. İyi hadi yürüyün. Oğlum Selim, Toygar'ın niyeti harbiden bozuk. Niyeti bozuksa tamir ederiz. Vay. Rüya nerede?
Yavaş.
Ee, şey, eve üstünü değiştirmeye kadar gitti, gelir birazdan.
Peki siz dersten sonra ne konuştunuz fısır fısır?
Hiç.
Ağrımıyor değil mi çok? Ha?
Aa. Aa. Geçmiş olsun Rüya, ne oldu?
Ben de bilmiyorum ki.
Rüya, hadi biraz konuşalım. Biz geliyoruz. Yürü. Yürü.
En sonunda ayağını kırdı.
Ya.
Rüya, bu da numara değil mi? Bu da numara.
Ya ama gördüm bak, herkes bana nasıl ilgi gösteriyordu. Bir sürü arkadaşım oldu.
Rüya, onlar sana arkadaşlık falan etmiyorlardı. Yardım ediyorlardı. Hani bana söz vermiştin, bir daha okulda sihir falan yapmayacaktın.
Okulda yapmıyorum ki. Okulun kapısının önünde yapıyorum.
Bak Rüya, ben gidiyorum. Ve kimseye gözükmeden bunları hemen yok ediyorsun. Ayrıca bir daha da arkadaş edinmek için sihir falan yapmak yok. Yoksa bırakırım öğretmenliğini.
Tamam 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 tamam.
Hmm.
İnanmıyorum.
Koltuk değnekleri yok oldu. Aa, aa. Sonra bir baktım aniden koltuk değnekleri kayboldu. Küt diye yere düştü.
Aniden kayboldu.
Ya evet. İkisi birden. Ya evet kayboldular, yok oldular, uçup gittiler.
Ee, ya Tuğçe vallahi olacak iş değil ya.
Ya ben de onu diyorum işte, olacak iş değil. Ama oldu. Gözlerimle gördüm.
Uf ya canım bak bu Türkmen olayları ve kıyafet meselesi seni pek bir sarstı son günlerde.
Ya gördüm diyorum, gördüm. Gözlerimle gördüm. Ya yoksa inanmıyor musunuz siz bana? Ya vallahi Tuğçe kusura bakma ama ben pek inanmıyorum. Ne? Öyle mi? O zaman gel bakayım sen buraya.
Ne oluyor ya?
Tuğçe?
Ya?
Çık, çık git şimdi.
Ya Tuğçe dur, dur.
Kovuyorum seni. Tuğçe ne dışarı yanıma gelme.
Tuğçe
Kovdum seni. Git artık. Hadi yallah. Sen bana inanıyor musun Berna?
<laughs> İnanıyorum tabii Tuğçe, inanmaz olur muyum?
İyi o zaman. Terbiyesiz sinirlerimi bozdu zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.